Nuray Babacan, A K P'deki istihbarat notları. A K P'de farklı masalarda hep aynı şeyler konuşuluyor. Konu Suriye'deki gelişmelerle başlıyor. Çözüm süreciyle devam ediyor. Eski ve yeni istihbaratçıların analizleri çok itibar görüyor. Hemen söyleyelim, masalarda Suriye Milli Ordusu'ndan İran lideri Ali Hamaney'e, Şenkal Atasagun'dan Ahmet Türk'e kadar her şey var. A K P kulislerinde istihbarat ve dış politika uzmanlarının bilgilerine dayalı analizlerden yola çıkarsak, Suriye Milli Ordusu'nun yaptığı yığınak ve askeri hareketlilik Türkiye'den bağımsız değerlendirilmiyor. Suriye Milli Ordusu'nun Y P G P K K ilişkisinin sonlandırılması konusunda beklenen gelişmenin sağlanamaması nedeniyle ikna unsuru olarak kullanıldığı kabul ediliyor. Suriye'deki gelişmeler uluslararası sistemden bağımsız değerlendirilmiyor. H T Ş'nin bu kadar hızlı ve rahat hareket etmesinin arkasında bir plan olduğu kabul ediliyor. A B D, İsrail, İran, Rusya'nın yaklaşımı yakından takip ediliyor. İşin içinde olan siyasetçiler son derece temkinli. İran'ın gelişmeleri provoke etme ve zehirleme gücü olduğu iddia ediliyor. İran dini lideri Ali Hamaney'in imalı açıklamaları P K K'ya dolaylı mesaj olarak okunuyor. Avrupa ülkeleri ve A B D'deki DAEŞ saldırılarının benzer amaçlara hizmet ettiği anlatılıyor. A B D'nin Suriye'deki askerleri çekmeyeceği, Donald Trump'ın tavrında belirgin bir değişiklik olduğu, bütün bunların bir bütün olarak okunması gerektiği anlatılıyor. Sohbetler bir anda Suriye'den çıkıp M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin öncülüğünü yaptığı sürece geliyor. Oradan tekrar komşu ülkeye doğru yol alıyor. Çözüm süreci P K K'nın çok parçalı yapısı üzerinden değerlendiriliyor. İran ve A B D yanlısı kanatlarla ilgili tereddütler var. İran'ın güç kaybetmesine rağmen halen oyun peşinde olduğu, A B D'nin Y P G ısrarının sürdüğü gerçeği görülüyor. Herkes sürecin uzamaması konusunda hemfikir. Kandil ve P K K'nın uluslararası istihbarat örgütleriyle bağlantısı net görülüyor. İlk çözüm sürecinin dışarıda bu güçler, içeride FETÖ aracılığıyla nasıl engellendiği anlatılıyor. iki bin on beşte çözüm sürecini sabote etmek için yapılan terör saldırılarından örnekler sıralanıyor. Sürecin sonuçlarının Selahattin Demirtaş'ın cezaevinden çıkması, Osman Kavala ve Gezi tutuklularının serbest bırakılmasıyla ilgili sonuçlar doğuracağını söyleyen iyimserler de var. Öcalan'ın Kandil'de, Demirtaş'ın Türkiye içinde genç kuşak Kürtlerde etkili olacağı yorumları yapılıyor.
Bu çalışmalarda devlet aklının olup olmadığı ile ilgili eleştirilere de yanıt var. Devlet Bahçeli'nin tavrında MİT eski müsteşarları Emre Taner ve Şankal Atasagun'un etkisi açıktan konuşuluyor. Aynı kuşak ifadeleri kullanılıyor. Abdullah Öcalan'ın da aynı dönemin figürlerinden olduğunun altı çiziliyor. Devletin Şubat sonuna doğru daha net görülecek tabloda terör örgütünün lağvedilmesi ve silahları bırakması konusunda standart söyleminde bir değişiklik yok. Abdullah Öcalan'ın henüz kendisiyle ilgili bir talepte bulunmadığı dile getirilse de ev hapsi satın alınmış gibi. Bu arada Demlilerin ikinci İmralı ziyaretinde Ahmet Türk'ün olacağına kesin gözüyle bakılıyor.